Ecik
Bereketli olsun oymak başı.
Vay sağ ol. İsmail Ağa sağ ol. İsmail Ağa oyna.
Evet Hikmet emmi.
Buyur.
Bu evde kaç kaç kişi kalıyordunuz en son saydığımda? Dağılmadan önce.
otuz otuz beş kişi var.
otuz beş kişi. Kaç çift öküz koşuyordun?
İki çift.
Kaç rupla un uyutuyordun?
yüz elli.
Kaç rupla burgul yapıyordun?
doksan.
doksan. Ee, yetiyor muydu? Yazın yine sıkıntı oluyor muydu?
Yok, Mart dokuzu verdim evlere bir şey tutuyordu. Sıçanlar geri dönüyor.
Peki dermen sırasında kaç gece bekliyordun?
Dört gece.
Dört gece senindi yani. Ne diyorlardı?
Dört, dört gece bekliyorduk, on sekiz çörü ediyorduk.
Sıraya çağırmak için.
Sekizi çuval atanlara. Gerisi de anca yetiyordu otuz beş ne oldu.
Şunu. Peki dermen sırası geldi mi dermenci ne diyordu sana? Bir gün önceden ne diyor? Çuval mı bağlıyorlardı şeylere? Sıra geldi mi ne diyorlardı? Ufak çuvala nöbet ne yapıyor?
Nöbet, nöbet. Nöbetiniz geldi diyordu. Yarın akşam odununuzu, çıranızı alın, ailenizi alın gelin diyordu.
Gazınızı gazınızı gaz da istiyorlardı.
He.
Odun, çıra.
Unun öğünü kesin diyordu. Artık işinize başlan, mala vurun. <laughs>
<laughs> Ee, peki ee, ne diyecektim?
Ya oraya konuş, biraz düzenli konuş ya.
Çobancılık kaç sene çobancılık yaptın?
on beş.
on beş sene. Kaçak davar yedin mi hiç?
Yok fazla değil, kırktan önce.
kırk tane aynı. Peki çoban dövüşü oldu mu hiç? Çobancılık.
Oldu.
Çobanlar arası.
Çok kendi aramızda oluyor.
Köyler arası oldu mu hiç?
Oldu yok arabayla oldu.
Oldu. Yok arabayla bu köy arası oldu.
Ne için? Köpek için miydi o?
Köpek boğuşundan neden olacak?
Yok.
Peki hiç davarı kaçırdın mı Karaduran'ın şeyi?
Kara, davarı kaçırdım, iki kere kaçırdım.
Tabii kaçak Yılmaz.
Biri Giraboğlu'nun Emirli'nin ekinlere, biri de Karani'nin şeye.
Gire oluyor.
Yok la karşı neydi? Bizim bir kilo taşımını kızı sekize.
Peki Peki gelelim şunun nohut meselesine. Bir nohut meselem varmış. Şunu bize anlatırsan.
Ya onu bırak et.
Değişik yerlerden duyuyor. Bir de senin ağzından duyuyor şu nohut işini.
Nohut işi bir gün anam İstanbul'a diyorum dedi. Kemal dedi nohut getir Sivas'tan dedi. Ben de dedim ki anne dedim ne diyorsun dedim, Sivas'ı komşu var Emin'in Baryam dedim. Ekmiş dedim biçmiş. Onu da dedim iyice hemen ataşı kaymadan dedim erim erim oluyor. Tamam dedi oğlum bana bin kağıt ver dedi Kemal'a. Sabahına bir torba aldı gitti Emin'in Baryam'ın yanına. Oraya da varmış hizmetin ne demiş. Nohut demiş vereceğim demiş. Hikmet saldı deyince Hikmet'in de anasını avradını sikeyim. Nohut yok.
Bu olay gerçek yani değil mi?
Gerçek ya.
Ne yaptın? Nohudu sen yedirdin, davara verdin, vurdun.
Yolduk da var keyif için, onu kudurtmak için.
He.
Bir gün gelini mülünü topluyordu, varıyor ki nohut hiç yok. Aman gelin bunu Hikmet'e deme diyor, duymasın diyor.
Abo.
Halbuki yolan Hikmet.
Evet.
<laughs>
Evet. Peki bir de şu şeyi soracağım. Böyle e, yemek verirken ya da düğüne konurken filancının yemeği var. Kaşığın ol, filancının yemeği var. Niye bu kaşık meselesi nereden çıktı bu kaşık meselesi?
Vallahi eskiden gelenek vardı.
Yani kaşığını al, filancı yerde yemek var. İlla kaşığı baştan söylerlerdi. Neden bu kaşık olayı?
Abbas bir yemek var. Hoca da eldi. Şey hocası, okul hocası, öğretmen. Bizim köyde de bir Mustafa var. Kaşığı çıkart deyince adam asılıyor, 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 çıkar diyor ki bir kepçe.
Ya. <laughs>
He, hoca korkuyor, bu ne lan diyor. Bu da diyor çorba kaşığımız diyor. Ulan diyor iki saat yekiliyor diye bana süngümü kalkacak dedim diyor, korktum ben de diyor. <laughs> İki kaşık da hocanın önü sürmüş süpürmüş.
Abo. Evet.
Hoca bağırıyormuş. Ulan demiş bana yeniden yemek getirin.
Evet.
<laughs>
Oldu. Görüşleri için teşekkür ederim. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Sen de çok sağ ol.
Bir de türkü söyle bari arkasından.
Eyvallah. Bak,
Ellesi.